Altın Portakal'da sadece filmler değil, fikirler de sahnede. Panellerde sinemanın geleceği tartışılıyor, söyleşilerde ise hikayelerin perde arkası anlatılıyor. Antalya'nın kalbi bir kez daha sanatla atıyor.
Antalya Film Festivali zaten rüştünü ispat etmiş bir festival. Sanatla, kültürle bir araya geliyoruz. Bunun da en önemli platformlarından biri.
Uzun zaman sonra ilk kez Türk seyircisiyle buluşacağız. Bizim için yeri çok çok ayrı. Mutluyuz.
Antalya seyircisi her zaman bildiğimiz, sevdiğimiz bir seyirci. Düşüncelerini çok merak ediyoruz.
Çok sıcak, çok içten, gerçek. Hoştu, güzeldi, zevkliydi.
Bazı yıllarda ara giriyor araya ama sürekli festivale gelmeye devam ediyoruz. Antalya Film Festivali de o festivallerden biri. Çok heyecanlıyız.
Herkes bekliyor filmleri izleyelim diye. Yani sinema coşkusu yaşanıyor. Bu da çok önemli bir başarı festival açısından.
Burası benim memleketim. Benim için Altın Portakal'ın en köklü festival olmasından ziyade öyle bir özel anlamı da var yani.
C'est la première fois que je suis en Turquie. Je suis très honorée et très fière d'être dans ce festival.
Hepimizin kişisel tarihinde yeri, önemi olan çok büyük bir organizasyon.
62 yıldan bu yana buna emek veren, omuz veren, bütün destekleyen kim varsa hepsine buradan teşekkürlerimizi de iletiyoruz.
İlk kısa filmlerimden bir tanesiyle gelmiştim. 12 yıl önce sanırım. Burada olmak benim için anlamlı özel olarak.
İlk defa katılıyoruz. Çok mutluyuz burada olmaktan.
Uzun bir süre bu belgesel için çalıştık ve burada gösterebilmek gerçekten bir onur verici bir durum.
Biz bir hayal kurduk. Buradayız.
Çok heyecanlıyım. Umarım güzel enerjiler bizimle olur.
Antalya Film Festivali bizim için çok önemliydi.
Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Güzel bir projeyle bu atmosferde olmak gayet keyif verici.
Çok güzel bir duygu.
Ustalarımızla, genç oyuncular, yönetmenler, yazar hep birlikte olmak benim için çok mutluluk ve bir keyif.
Seyirci de çok ilgili.
Her koşula rağmen bu festivalin sürmesi çok kıymetli.
Burada olmak çok değerli.
Antalya Film Festivali'ni devam ettirebilmek bugünlerde çok değerli. Biz de iyi ki buradayız.
Aşırı mutluyuz. Biz de çok merak ediyoruz filmimizi.
Antalya Film Festivali aslında bizim hep seyirciyle buluşmak istediğimiz noktayla bizi buluşturmuş oluyor.
Heyecanlıyım çünkü seyirci ne düşünecek merak ediyorum.
Çok seviyorum Antalya'yı ve filmimizi de Antalya'da çektiğimiz için bizim için ayrıca çok değerli.
Antalya halkının festivali sahiplenmesi çok özel.
Burada ilk defa seyirciyle buluşacağımız için çok heyecanlıyız,
mutluyuz. Teşekkür ederiz bütün festivale, sizlere.
Böylesine güzel sanat eserlerinin, filmlerin olduğu bir festivalde olmak bizler için gurur verici.
Antalya'nın tanıtımı ve Türk sinemasının tanıtımı için güzel bir etkinlik.
Çok köklü ve çok da Antalyalı tarafından sevilen ve benimsenen bir festival.
Hem kültüre hem sanata hem Antalya'ya çok büyük katkısı olan bir festival oldu.
Böyle bir film festivaline katılmaktan da çok mutluyum.
Gelecek yılda kesinlikle katılırım.
Biz eşimle zaten Altın Portakal'da tanıştık. Altın Portakal olmasaydı bu yüzüğü ben nereden bulacaktım?
Kalpten diyorum ben de.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.